Selamünaleyküm. Bugün yepyeni bir rotayla karşınızdayız. Ee, Bursalı vatandaşların yüzde sekseninin bildiği bir rotadayız. Ee, Bursa Çobankaya e, Softaboğan Şelalesi'ni yürüyeceğiz ailemle birlikte. Ee, biz başlayalım şimdi. Ee, bu yürüyüşte de aynı şekilde Wikiloc uygulamasını kullanıyorum. Daha rahat oluyor bilginize. Şimdi başlayalım arkadaşlar. Bismillah. Hadi Cemal, git ablanın yanına.
Nerede? Nerede?
Düz.
Dur.
Hı hı. Patikayı takip ediyoruz. O ne oğlum? Teşekkür ederim. Canımın içi. Bir tane mantar. Ama zehirli herhalde. Evet, arkasına bakılırsa zehirli olarak gözüküyor. Kızım ağaçtan çıkmış bir mantar türü ama ben de bilmiyorum ne olduğunu tam olarak.
Galiba zehirli.
Bilmediğimiz mantarların hepsini zehirli olarak kabul ediyoruz.
Evet.
Ve yolumuza devam ediyoruz.
Bence de.
Ellerin cebinde olursa ne olur biliyor musun? Ayağın bir kayarsa hop yere öpersin. Ama öbür türlü ellerini çıkartırsan eğer dengeni çabuk sağlarsın. Düşmezsin.
Baba orada. Baba orada taşlık var.
He he, kayalık.
Nereden gideceğiz?
Oley, oley. Oley.
Oh, oh, oh. Ya öyle işte. Anne, anne.
Her yer ağaçlar ve sadece biz varız. Başka hiç kimse yok. Hava bulut, güneş kapandığı zaman bulutlarla birazcık e, serin oluyor. Yoksa genel itibariyle çok güzel. Gölgeye gelince hava nasıl serinliyor gördünüz mü?
Evet. Hayır.
Yükseklerde havalar hep böyle güzel kızım. Çok değişken olabiliyor. Jandarmanın Uludağ'da belirlemiş olduğu E on ikinci patikadayız.
Baba aşağı inmemiz gerekmiyor mu?
Kızım aşağı ineceğiz de birden inemeyiz ama. Patika dikleştiği için yan yan gidiyoruz. Annenin deyimiyle yan beyi yan beyi.
Abi abi. Ee, bu ne?
Kızım kayaların arasında oluşmuş bir boşluk.
Ha.
Şöyle.
Bakın bir baba.
Belki zamanında bir hayvan yuvasına ya da hayvan inine ev sahipliği yapmış olabilir.
Yaşıyordu.
Ne oldu? Git karşıya geç hadi. Hadi Ahla sen de. Kardeşinin elinden de tut. Dikkatli olun.
O taşa bak Ahmet sana. Öyle güzel.
Aferin. Aferin, dikkatli. Evet, çok güzel.
Anne be. Buradan aşağısı çok dik. Oh.
Tamam.
Ah. Gördüm gördüm.
Gördün mü?
Evet.
Tamam ama acele etme, dur.
Oh.
Doğada acele etmek beraberinde kazayı getirebilir.
Kötü sonuçlara sebep oldu. Evet baba. Gördüm.
Hadi gelin yavaş yavaş. Aa, bu hemen düzeldi. Sivrisinek galiba.
Bilmem.
Uçtu.
Dışarıda göleti gösterelim.
Hı hı.
Gölet diyorum, şelale.
Suda bayağı fazlaymış.
Woo! O Allah'ım.
Yavaş kızım. Yürü kızım.
Ben burada başka bir güzellik daha buldum.
Ne buldun?
Buyurun.
Hadi yürü. <laughs>
Baba bak çektiğin çiçekten.
Tamam. Selamünaleyküm. Evet kızım, Softaboğan Şelalesi'ne geldik.
Deniz gibi ya.
Huu.
Allah'ım böyle bir başka güzellik var mı ya?
Bursa'ya doğru.
Baba suyu soğuk mudur?
Deneyelim.
Ha?
Deneyelim. Cemal nasıl, beğendin mi oğlum?
Buralar şelale sıcak ama içeriye doğru soğuyor.
Çok güzel bak. Arkadaşlara yaptıkları çekimden dolayı çok teşekkür ediyoruz. Unutmayın, YouTube İbrahim Yahya Yüce. Reklamı da yaptık, hadi bakalım. Evet, geldik. Gidiyoruz. Görüşürüz kardeşim. Hadi bakalım Cemal Efendi. Yürü. Annenin yanına çıkalım. Şimdi geldiğimiz yoldan yukarıya doğru patikadan devam ediyoruz arkadaşlar.
Baba arabada yerdik. Niye burada yiyoruz ki?
Tamam, arabada yiyelim kızım, nasıl istersen.
Çünkü burada bir sürü şey var. Ayı var. Arı, arı değil.
Huhu.
Arı var, böcek var, sivrisinek var. Gelin. Tamam. Şuradan mı geçeceğiz?
Evet. Yavaş oğlum.
Ah.
Ne dedi ben onu anlamadım. Baba dedik mi? Mantarlı çürümüş ağaçlar.
Bir şey gösterecek sana, yürü.
Aa baba. Gördüm gördüm.
Baba bu nerede?
E, e, neydi? Deli börtü.
Deli börtüymüş.
Ay bir sürü arı var Allah'ım.
Yoruldun mu Cemal?
Evet.
Çok mu yoruldun?
Evet.
Hmm.
Hayır.
Burası değil ki.
Bunlar gerçekten zehirliler.
Nereden biliyorsun?
Çünkü üstünden anladım.
Allah Allah.
Baksana üstüne. Böyle mantar mı olur?
Bin bir çeşit mantar var kızım.
Ha.
Ağaçta yetişmiş bak.
Ee, o burada bir şey sorabilir miyim?
Sorabilirsin.
Zehirli mantar yersen ne olur?
Ölürsün.
Hı.
Dönüşte yokuş yukarı diklik oranı e, bayağı bir artıyor arkadaşlar. E, bunları göz önünde bulundurarak buraya gelin. Bilginiz olsun. Yani ara ara patikada böyle diklikler mevcut. E, buralarda biraz yorulabilirsiniz. Daha önce bu şekilde etkinlikler yapmadıysanız eğer birazcık yorulabilirsiniz. Tıpkı Cemal'in yorulduğu gibi. Yokuşu çıktıktan sonra yola varacağız zaten. Orada da tekrar görüşürüz. Böyle seyir terası yapmışlar. Hava açık olduğu zaman karşı tarafta Gemlik Körfezi şurası arkadaşlar. Ama şu anda çok e, sisli puslu bir hava olduğundan dolayı muhtemelen gözükmüyordur. Şurası daha önceki videolarımda bahsetmiştim. Yok edilen dağ diye.
Parmağın.
Eskiden yarısı yeşil olan Bursa Ovası şu anda inşaat beton yığını olmuş durumda. Lise dönemimizde şurada bir fotoğraf çektirmiştik. Köşeye bir yere eklerim o fotoğrafı da. Şöyle. Şu vadi, aşağıda evlerin gözüken yer Balaban.
Bursa'dan baktığımızda iki tane uç nokta gözüküyor. İşte o antenler de burası arkadaşlar. Bulutlarla hemen hemen eşit düzeydeyiz. Rakım bu arada bin yedi yüz metre. Karşıda da tüm ihtişamıyla Zirvetepe. Ailecek yapılabilecek güzel bir etkinliği daha geride bırakıyoruz. Ee, Uludağ'ın çok zor olmayan, çok da kolay olmayan, ailecek yapılacak güzel bir rotayı sizlere göstermeye çalıştım. Diliyorum ki inşallah siz de ailenizle böyle, e, bizim aldığımız bu güzel kokuları, araba lütfen, bizim aldığımız bu güzel kokuları, bu güzel keyfi, yaşadığımız bu güzel anıları, e, sizlerin de hep beraber ailesiyle yapmasını istiyoruz. E, araba sesleri için de ayrıca özür dilerim şimdilik. E, yaptığımız arabanın yanına yan çadır olarak tasarladığım çadırda yattık dün akşam. Onun da, e, tam olarak bitmiş değil. Bittikten sonra uzun bir videosunu sizler için yapacağım. Ee, umarım beğenmişsinizdir. Kalın sağlıcakla, Allah'a emanet olun.